Konuşmak nedir? Konuşma aslında dile getirilebilen düşüncedir. Peki düşünce sadece dile getirdiklerimizden ibaret midir? Hayır. Dile getiremediklerimiz de var. Yani karşılığına bir kelime koyamadığımız düşüncelerimiz de var. Kelime karşılığı yok. Hangi kelimeyle ifade edeceğini bilemiyorsun. Ha, o mantığın işi değildir. Konuşmanın işi değildir. Ha, demek ki beyanın işi değildir o. Beyanın işine eğer mantık dile gelebilir düşünceyse, eğer bu böyleyse bunu ikiye ayırdık. Hak olan, hak olmayan. Hak olan sadece beyandır. Hak olan sadece beyandır. Hak olmayan yalan olur, iftira olur, hata olur, kusur olur, isabetsizlik olur, karışıklık olur, yanılgı olur, dil sürçmesi olur. Bunların hepsi konuşmadır. Yani dil sürçmesi ama konuşmadır da. Dil sürçmüş ama konuşmuş. Dile gelmiş yani. Bunların hepsi olur. Beyanda o yoktur işte. Ha, eğer mantık dediğimiz şey dile gelebilen düşünce ise beyan da düşünülebilen sözdür. Akledilebilen sözdür. Tersinden okuyun. Eğer söz dile gelebilen, dille ifade edilebilen düşünce ise beyan da akledilebilen, akılla kavranılabilen sözdür. Akla girebilen sözdür. Kur'an kendisine beyan derse hafi, akla girebilen söz müdür? Mücmel, ı-ı. Müşkil, ı-ı. Müteşabih, asla. Ya Kur'an'ın kendisini beyan diyor. Beyan ne demek? Akledilebilir, akılca kavranılabilir, düşünce haline getirilebilir. Bak oradan alınıp kafanın içine sokulabilir. Şey demektir. Peki beyanın özelliği neydi? Bütün referans değerlerinin birbirini tamamlaması ve asla diğeriyle çelişmemesi lazım. Biri diğerinin referansı olmalı. İster yukarıdan aşağı gel, ister aşağıdan yukarı git. Sonucun değişmemesi lazım. Aynı sonuca çıkman lazım. Aynı sonuca.